Evet arkadaşlar, koronalı günlerden yine merhaba. Selamun aleyküm herkese. Yine işimiz yok, gücümüz yok. Motorla uğraşmaya devam ediyoruz. Şimdi bazı yorumları gördüm. Senin motoru hep çalışırken gördük, olduğu yerde gördük. Şöyle bir de gaz aç da bir bakalım dediler. İyi o zaman dedim, bir video çekelim. Bir gaz açarken bakalım. Dediler kaç yapıyor standart mobilet. Bir gösterir misin dediler. Şimdi göstereceğim size. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Tek elle de telefonuna kadar tutabileceğiz. Bir go kameramız bile yok. Fakirliğin gözü kör olsun. Motorumuz 798 kilometrede. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Tek elle telefonu tutacağız. Tek elle motoru kullanacağız. Hadi. Evet arkadaşlar. Oluru biteri bu. Sadece göstergenin sonunu yapıyor. Başka da bir şey yapmıyor. Burası Kartal İstanbul. Yasaklardan bir gün. Ortalık çok güzel. Çat pat araba var ama şöyle diyeyim, herkes yasağı deliyor yani. Şimdiden bitmiş sayılır. Hadi herkes hayırlı olsun. Size koronasız iyi günler diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Hadi bismillahirrahmanirrahim.